Bismillahirrahmanirrahim. Aziz müminler, Resul-i Mücteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Savmu selaseti eyyam min külli şer. Her ay üç gün, her ayda üç gün, on iki ayın her ayında Ramazan hariç, her ay üç gün oruç tutmak ve Ramazan ile Ramazan ve Ramazanları da tam tutmak şeklinde bir adam oruç tutarsa bunun karşılığı diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem savmut dehr. Evet. Tüm zamanlarda oruç tutmuş gibiydi. Sevap kazanır. Evet. Onun şeysi ve iftaruhu, yani oruç tutması ve iftar etmesi bütün zamanlarında oruç, Ramazan orucu tutmuş gibi, böyle bütün oruç tutmuş gibi olur diyor. Her ay üç gün. Tabii başlangıç birinci gün, orta gün, ortası günü, ayın ortası günü veya son günü veya beyaz eyyam biz denilen on üç, on dört, on beşinci günler her ay böyle nafile oruç tutan bir mümin Ramazanları da tam tutarsa sanki bütün zamanları oruçlu tutmuş olur. Her sene böyle yaparsa ömrünü oruçlu geçirmiş gibi olur diyor. Sanki oruç, hep oruç tutuyor, kalkıyor sahura, iftar ediyor. Aynen böyle olur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Evet. Evet. Arz ettiğim gibi e, ya başında ya ortasında ya sonunda ya da on üç, on dört, on beş o günlerde, o günlerde oruç tutmak. Evet. Ee, öyle yani böyle olabilir. Yani şeysi böyle ama on üç, on dört, on beş yolcu veya vesaire tutamayacaksa dediğim gibi baştan üç gün veya sonuna yakın üç gün veya ayın herhangi zamanında üç gün oruç tutmak da aynı şeyi e, sevabı kazandırır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet e, onu bize haber veriyor. Böyle e, bu güzel sevabı kazanın. Gözünüzü açın. Böyle muazzam bir sevap var. Evet. E, Bunu şey edin diyor e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kulağınıza küpe edin diyor. Evet. E, yani bazı zamanlarda ameller böyle e, Efendimizin ifade ettiği gibi katlanarak sevap kazandırır. İşte bu, bu şey de böyle. Bu ibadet de böyle. Evet. Bütün zamanı oruçlu geçirmiş, evet.